Meclis üyelerini, basını saygıyla selamlıyorum. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz. O gün Türkiye yağmur yağmadan ıslandı ve o gün hüzün içerisinde olmayan hiç kimse yoktu. Onun arkasından yalnız Türk yurdu değil, bütün dünya ağladı. O geçerken müthiş bir sessizlik içinde yalnız ağlayan insanların sesleri duyuldu. bin dokuz yüz seksen bir yılında UNESCO Dünya Atatürk Yılı ilan etmişti. Ve UNESCO'nun Atatürk kimdir sorusuna yüz elli iki ülkenin oy birliğiyle yaptığı ve bütün dünyaya dağıttığı bir Atatürk tanımlaması var. Sadece onu söylesek yeter. Bunu biz değil, bütün dünya söylüyor. Atatürk kimdir? Atatürk, uluslararası anlayış, işbirliği, barış yolunda çaba göstermiş üstün kişi. Olağanüstü devrimler gerçekleştirmiş bir inkılapçı. Sömürgeciliğe ve yayılmacılığa karşı savaşan ilk önder. İnsan haklarına saygılı, dünya barışının öncüsü, bütün yaşamı boyunca insanlar arasında renk, dil, din, ırk ayrımı göstermeyen, eşi olmayan devlet adamı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusudur. Ondan önce millet, yönetenlerin kullarıydı. Ondan sonra millet yetkiyi aldı. Yönetenler milletin hizmetkarı oldu. O yetkiyi millete verdi. Cumhurbaşkanından en küçük memuruna kadar herkes milletin hizmetkarı ve hizmetinde. Milletin üstünde hiçbir irade yok ve bunu büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk sağladı. Atatürk çağdaş falan değildir. Atatürk çağ ötesidir. Atatürk benim için bir fikirdir. Vatanseverlik Atatürk'ün fikirlerini benimsemektir. Atatürk bir bedendi, bir insandı, faniydi ve öldü. Üzerini toprak örttü. Peki büyük fikirleri hangi toprak örtebilir? Biz yaşadıkça mirasına kim el uzatabilir? Arkadaşlarım, çevrem, ailem, yarın çocuklarım, sonra onların çocukları, mirasın bekçileri olacak. Gözümüzün önündeki resmiyle değil, beynimizin içindeki fikriyle ne mutlu Türk'üm diyene. Bu düşünce ve duygularla Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı, sevgi, minnet ve rahmetle anıyoruz. <clears throat> Milli birlik ve sosyal dayanışma ruhu içinde birbirimize kenetlenerek birlik, beraberlik ve dayanışmamızı sürdürmeliyiz. Cuma günü İzmir'in Seferihisar ilçesinde meydana gelen altı nokta dokuz büyüklüğündeki depremi bizler de ilçemizde hissettik. Öncelikle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına ve ailelerine sabır, yaralı yurttaşlarımıza da acil şifalar diliyorum.
Türk Meteoroloji ve Afet Yönetimi Profesörü Miktat Kadıoğlu'ndan aldığım bir eğitimde İstanbul'da yaşanacak yedi buçuk şiddetinde bir deprem sonrası iyimser senaryoya göre otuz bin ölü olacağı, çoğunun kimliğinin tespit edilemeyeceği ve hatta ölüleri gömecek yer dahi bulunamayacağı düşünülmektedir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü işbirliği ile çıkartılan Zeytinburnu Deprem Kayıt Tahminleri kitapçığına göre ilçemizde toplam on bir bin altı yüz altmış dokuz hasarlı bina bulunmaktadır. Ve binaların yüzde altmış üçünün yirmi beş yaşından büyük olduğu tespit edilmiştir. İyimser senaryoya göre ilçemizde altı yüz altmış sekiz can kaybı, üç yüz yetmiş dört ağır yaralı ve dört bin dokuz yüz yetmiş üç yaralı olacaktır. otuz bir bin otuz geçici barınma ihtiyacı olan hane ortaya çıkacaktır. Ayrıca olası İstanbul depremi sonrası bilim insanları tarafından yangınlar, patlamalar, afet turistleri, afet teröristleri, afet hırsızlığı öngörülmektedir. Durum bu kadar vahim iken ilçemizde toplam yirmi adet acil toplanma alanı bulunmaktadır. Ve bu acil toplanma alanlarının toplam alanı beş yüz yirmi altı bin altı yüz metrekaredir. Kaçak göçmenler dışında iki yüz doksan beş bin kayıtlı nüfusu olan ilçemizde bu alanın yeterli olduğunu düşünmüyorum. Zeytinburnu Afet ve Acil Durum Yönetim Merkezi'nin yirmi dört saat Zeytinburnu izlemek dışında kuruluşundan bu yana yaptığı çalışmaları tarihleriyle birlikte tarafıma bilgi verilmesini rica ediyorum.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmiştir.